Size anlatacağım bilgiler çok gizliydi şu zamana kadar. Bu videoyu anlatmadan önce çektim ve anlatacağım şeyleri beni 5-10 gün önce çağırdılar ve anlattılar. Samsung bir gün mesaj yazdı. Dedi ki yeni cihazlar tanıtacağız biliyorsun ve bu cihazları önden göstermek istiyoruz. Ama cihazın ne olduğunu son ana kadar söylemeyeceğiz. Kameranı al gel. Şu anda arkadaşlar tek kişiyim. Aldım kameramı. Samsung'un bundan birkaç gün önce çağırdığı yere gittim. Dedim ki ne oluyor, ne yapıyoruz? Ve dediler ki işte cihazlar bu odada ama girmeden önce bir kağıt imzalaman lazım. Kağıdı imzaladık ve bugün tanıtılan Samsung'un yeni cihazlarını bana gösterdiler ve kısmi bilgi verdiler. Buradaki cihazlar Samsung'un katlanabilir telefonları Z Flip ve Z Fold, yeni Samsung'un en iyi akıllı saatleri Samsung Galaxy Watch 6 ve aynı zamanda Samsung'un yeni tableti S9 Ultra. Bir kere S8 Ultra'yı hatırlıyorum. Bence dünyadaki en iyi tabletti ve artık Samsung bunun yeni neslini getirdi. Yıllar önce Samsung katlanabilir telefon çıkacak, katlanabilir telefonlar her yeri saracak diye haberler çıkarken Samsung Galaxy Fold'un ilk versiyonunu hatırlayın. Üzerine o kadar şey koymuşlar ki en büyük problemi de çözmüşler. Bu videoda Samsung Galaxy Z Fold ana hero olacak. Ondan bayağı bir bahsedeceğim. Katlanabilir telefonlar son durumda ne, bunu anlatacağım. Merak edenler vardır. Ardından da diğer ürünlere kısmen bakacağız ve aslında Samsung'un etkinliğini sizlere özetlemiş olacağım. Etkinliği izlemediyseniz de ben burada hepsini anlattım, merak etmeyin. Ama dediğim gibi kısmi bilgilere sahibim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi burada beni en etkileyen şey Samsung Galaxy Z Fold'un yeni versiyonu oldu. Çünkü ben bu katlanabilir telefonları kullanmıyordum. En büyük sebebi telefonlar kalındı. Yani cebinize böyle katlıyorsunuz, dikey oluyor, koyuyorsunuz, garip duruyor. Kalındı, rahatsız ediyordu. Katlarken işte iz kalıyordu gibi herkesin dertleri vardı. Ama artık Samsung önceki nesle oranla daha ince ve 10 gram daha hafif bir telefon karşımıza çıkartılmış ve telefon bir 14 Pro Max kadar olmuş. Yani telefon katlıyken 14 Pro Max hissiyatı uyandırıyor. Bir açıyorsunuz, karşınıza 7.6 inçlik kocaman bir ekran çıkıyor. Bu gerçekten harika olmuş, bir kere söyleyeyim. Bazı takıntılar var. Menteşeler dayanıksız. Ben bunu açar kapatır bozarım diye. 200 bine kadar katlama testinden de telefon başarıyla geçmiş. Her zamanki gibi oradaki katlama izini biraz daha azaltmışlar ve buradaki katlama izi tabii ki azaldığı için de sizler baktığınızda net bir ekranı daha iyi bir şekilde görebiliyorsunuz ama şunu söyleyeyim, oradaki katlama izine zaten çentiğe nasıl alışıyorsak orada da alışabiliyoruz. Tasarımsal olarak telefon cıvıl cıvıl farklı renklerle geliyor. Gördüğünüz tüm detayları ben çektim. Şöyle söyleyeyim, telefonu gittim tek çektim ama tüm renklerini de çektim. Yani o kadar tatlılardı ki kamera tasarımı zaten artık o S23, S22'den beri alıştığımız sade tasarıma biraz daha benziyor. Telefonun inceliği ve özellikle dışarıdaki çerçeveler beni gerçekten etkiledi. Katlayınca da bu menteşe izinin çok olmaması, katlanabilir izinin olması çok tatlı. Ve şunu söyleyeyim, siz açıyorsunuz telefonu, ekrana baktığınızda herhangi bir şekilde kamera görmüyorsunuz. Çünkü kamera ekranın altında. Ben şunu merak ediyorum. Yani kameranın önünde ekran varsa beni nasıl görüyor? Samsung bunu nasıl başardı?
Tabii ki artık teknoloji çok gelişti. Bunları farkındayım ve biliyorum ama işin şakası bir yana oradaki kamerayı görememek ve kocaman 7.6 inçlik ekrana sahip olmak çok güzel. Kapatıyorsunuz. Telefon dediğim gibi 14 Pro Max'ten hallice bir kalınlığa geliyor ve baktığınızda da ön taraftan da kullanmaya devam ediyorsunuz. Bu şuna benziyor. Yani metroya gidene kadar Twitter, WhatsApp'ı işte ön ekrandan kullanıp ya da işte dizi izlemeye gelince ya da haber okumaya, dergi okumaya gelince açıyorsunuz. Kocaman bir ekrana sahip oluyorsunuz. Bu konuda gerçekten başarılı olmuşlar ama bu telefonun güçlü olması lazım. Samsung Qualcomm'la beraber özel olarak çalışmış ve Samsung'a özel Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisi kullanılmış. Buradaki işlemci S23 Ultra ile aynı işlemci, bilginiz olsun ve Samsung'a göre gelişmiş en iyi işlemcilerden bir tanesi bu. Evet, telefon çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Özellikle içerisindeki güncel yazılım beni gerçekten mutlu etti. Bunun bilgisini vereyim. Telefonu şakır şakır kullanmaya başlıyorsunuz. Tabii ki buradaki ekran hakkında da bilgi vereyim. İçerideki ekran tabii ki dediğim gibi 7.6 inç büyüklüğündeydi ve dinamik AMOLED 2X teknolojisine sahip, 1 ile 120 Hz arasında değişiyor. Yani telefonu kullanmıyorken 1 Hz ekran yenilemeye geçiyor ki bu gerçekten iyi bir şey çünkü bataryadan bayağı bir tasarruf ediyorsunuz. Ardından şakır şakır kullanmaya geldiğinizde de ne oluyor? Telefon 120 Hz'e kadar çıkabiliyor. Bu da ekranın güzel özellikleri hakkında. Ön taraftaki ekran hakkında bir bilgi verilmedi. Şu anda ona bir sahip değilim ama bunları da sizlere inceleme videosu eğer çekebilirsem daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Bundan dolayı da kanala abone olup beğenmeniz çok önemli. Kendime ait videolara burada devam ediyorum. Şimdi ekran ve tasarım tarafını anlattıktan sonra işlemciyi de anlattım. Burada dikkat etmemiz gereken konu batarya. 4400 mAh büyüklüğünde bir batarya var. Bende bir soru işareti var. Yani 4400 mAh yetecek mi diye ama işlemcinin daha verimli olması, ekranın daha verimli olması gibi şeyler tabii ki de buradaki telefon daha uzun ömürlü bir bataryaya sahip olmasını sağlıyor. Bu güzel. Şimdi bir de yazılımsal olarak yenilikler var. Bunlara da bakmamız gerekiyor. Alt tarafta bir bar var. Buraya uygulamaları koyuyorsunuz. Buradaki uygulamalarda 12 tane uygulamayı koyduktan sonra 8 tanesi sabit oluyor. 4 tanesi de sizin kullandığınız en son uygulamalar oluyor. Bu neden önemli? Çünkü orada sabit olmasa bile kullandığınız uygulamalar arasında hızlı geçiş yapabilmek çok önemli. Özellikle Windows'taki o alttaki Windows bar gibi hızlı bir şekilde telefonda net hareket edebiliyorsunuz. Çok güzel. Bir de şöyle bir özellik var. Diyelim ki ekranı 2'ye ya da 3'e böldünüz. Oradan başka bir uygulamaya geçtiniz. Ardından 2'ye ya da 3'e bölündük uygulamaya tekrar aynen geri dönebiliyorsunuz. Orayı bir uygulama gibi kabul ediyor. Bu gerçekten harika. En çok sevdiğim özellik de şu olmuş. Sizler küçük bir pencereyi ekranın içerisinde dolaştırabiliyor. Ardından kenarda saklayabiliyorsunuz. Diyelim ki film izliyorsunuz. Bir yandan da WhatsApp'ta mesajlaşacaksınız. Hemen oradan çekiyorsunuz. Ardından mesajınızı yazıyorsunuz ya da geri atıyorsunuz. Mesela ben orada Google Play uygulamasını denemiştim galiba. Denediğim uygulamayı görüyorsunuz. İş yaparken hemen sağdan çekiyorum. İşimi bitirip tekrar geri atabiliyorum. Bunlar harika özellikler olmuş. Ya da kamerayı kullanmak istiyorsunuz. Ekranı katlıyorsunuz. Hemen çektiğiniz fotoğraflar oraya geliyor. Kamera yukarıda devam ediyor. Eğer ön tarafa geçmek isterseniz kapatıyorsunuz. Bu sefer ön tarafa geçiyor. Telefon her türlü senaryoya şu anda hazırlıklı bir şekilde geliyor. Tabii ki inceleme videosunda daha da bakacağız. Aynı şeyleri Flip için de söyleyebiliriz. Flip de dikey katlanan versiyon.
Cebe daha çok rahat bir şekilde atabiliyorsunuz diye aslında ben eski versiyonlarda Flip'i tercih ediyordum. Ama telefon artık, yani Fold 5, o yatay katlanan telefon o kadar ince bir hale gelmiş ki bence Flip yerine artık o büyük telefonla alabilmenin vakti geldiğini çok net bir şekilde düşünüyorum. Bir diğer detay Flip'le alakalı aynı menteşe ve dayanıklılık burada devam ediyor. Yine aynı şekilde katlanma izi de burada azaltılmış ve yine aynı şekilde dünyanın en güçlü işlemcilerinden bir tanesi Samsung'la beraber çalışılarak buradaki telefon içerisinde konulmuş. Flip'in biliyorsunuz arka tarafta bir ekranı var ve ön tarafta da uzun bir ekranı var. Bu arka taraftaki ekran büyütülmüş ve buradaki ekranın büyütülmesiyle beraber de 1.9 inçten 3.4 inçe kadar çıkartılmış. İki katlık büyüklük gayet güzel. Peki bunu Samsung neden yapmış diyecekseniz de artık burada klavye kullanabiliyorsunuz. WhatsApp'ı, Netflix'i kullanabiliyorsunuz. Aramaları kontrol edebiliyorsunuz ve çok rahat bir şekilde de selfie çekebiliyorsunuz. Buradaki telefonların kameralarıyla alakalı çok fazla bilgi verilmedi. 50 megapiksel çözünürlüğünde olduğunu söylediler o an. Tabii ki net bilgiye daha sonra erişeceğim. Şu anda sadece Fold'un ana kamerasının 50 megapiksel olduğunu biliyorum. Onun dışında çok bir bilgiye sahip olmadığımı söyleyeyim. Ama şunu söyleyeceğim. Katlanabilir telefonların arka kameralarıyla fotoğraf çekmek çok keyifli. Çünkü katlıyorsunuz ve fotoğraf çekiyorsunuz. Bu gayet güzel. Flip konusunda da belirtmek istediğim bir nokta var. Yeni renkler çok cıvıl cıvıl olmuş ve buradaki renklerden herhangi birisini, vallahi birisini hediye etmek çok güzel olurdu tabii fiyatlar bu halde olmasaydı, ama eğer merak ederseniz de bulursam anında açıklama kısmında linkini koyacağım. Gidin oradan bakın diye fiyatlarına. Fiyatlar hakkında şu anda herhangi bir bilgimiz bulunmamaktadır. Elimizdeki bilgiler bu kadardır. Bu telefonda da 4400 mAh büyüklüğünde bir batarya var. Buradaki batarya güzel. En azından Fold'a göre daha uzun gider bence diye düşünüyorum. Çünkü ekran daha küçük bir halde. Peki Fold kime göre, Flip kime göre derseniz de Fold biraz daha büyük ekran, Flip mesela biraz daha işte içerik izleyiciler değil de içerik okuyucuları için. Mesela Twitter, aslında adı da X oldu artık. X'e bakarken ne yapacaksınız? İşte Twitter timeline'ına daha uzun bir şekilde kaydırabileceksiniz. Bunlar güzel özellikler. Tablete değineceğim ilk olarak. Tablet S9 Ultra'ya bayıldım. Kocaman bir ekranı var. Aslında S9 serisini ayırmışlar ve buraya baktığınızda artık 11 inç, 12.4 inç ve 14.6 inçlik modeller var. S9 Ultra'nın mesela 120 Hz'lik yenileme hızına sahip bir ekranı var ki yine dinamik AMOLED ile beraber geliyor. Ekranın büyük olması harikayken yazılımsal olarak da harikalar yapabiliyor. Tableti açıp tabi orada kurcalayacak vaktim olmadı ama S8 Ultra'yı incelemiştim. Oradan biliyorum, bence tablet çok başarılı bir şekilde çalışacak. Özellikle klavye ile beraber bir bilgisayarmışçasını kullanıyor. Hatta Samsung DeX'i kullandığınızda da çok farklı bir hale geliyor. Aklınızda olsun. Şimdi buradaki Samsung Galaxy Watch 6 serisine bakalım. Burada iki farklı tasarım var gördüğünüz gibi. Tasarımlara baktığınızda ekranların büyüklükleri de değişiyor. Ve buradaki işte hangi tasarım seçerseniz isterse küçük ekran ister büyük ekran alabiliyorsunuz. Buradaki saatler de özellikle sağlık konusunda daha iyi hale gelmiş ve ekran konusunda daha iyi bir hale gelmiş. Ekran klasik modelde %20 büyümüş, çerçeve ise %15 azalmış. Diğer modelde de ekran %20 büyümüş, çerçeve %20 azalmış. Tasarım zaten güzel. Ekranın büyüyüp o çerçevenin azalması da tasarımı bence daha güzel bir hale getirmiş. Burada bize hem sağlık konusunda hem de modlar hakkında bilgi verdiler.
Buradaki saatlerle beraber egzersiz yaparken 90 egzersiz arasına istediğiniz arayı koyabiliyorsunuz. İşte önce koşacağım, sonra denize atlayacağım, yüzeceğim, ondan sonra da gelip yatacağım gibi. Yatacağım yok büyük ihtimalle. Egzersizleri sırayla programlayabiliyor ve antrenmanınızı ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda sizler koşarken ısınıyor musunuz, yağ mı yakıyorsunuz, kardiyo mu yapıyorsunuz? Kalbinizin özel aralıkları da sizlere gösteriliyor. Bu güzel bir detay. Uyku koçu gibi bir detay var. Sizi uyku konusunda yönlendiriyor ve özellikle uyku konusunda daha fazla detaylı rapor da bizlere sunuluyor. Saatin ekranı tabii ki bu kadar büyümüşken yeni arayüzlerde bizlerle buluşuyor. Aynı zamanda çok tatlı kayışlar da vardı. Buradaki kayışları da tek bir tuşla takıp çıkartabiliyorsunuz. Günün sonunda bir toparlayacak olursak, şu anda bakıyorum ekrana 12,5 dakika falan konuşmuşum. Kesince büyük ihtimal 11 dakika olacak. Çok uzatmak istemiyorum. Ama özet geçersek Samsung katlanabilir telefonlar konusunda özellikle Fold'da artık daha ince ve daha hafif bir telefonu bizlere sunarken daha dayanıklı ve daha güçlü bir hale getirmiş. Yazılımsal olarak güncellemeler gelecek. S9 Ultra, S8 Ultra'dan mirası almış ve kocaman bir ekranla geliyor. Yazılımsal olarak kullanması çok keyifli. Saatlere baktığınızda tasarımsal olarak yenilenmiş bir saat var. Tabii ki arayüzlerde geldiğinde bakmış olacağız. Değiştirmeye gerek var mı cihazları? Bunun için de kanala tekrar abone olun. Bunlara sizlere göstereceğim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.